AK Parti Manisa Milletvekili Doçent Doktor Selçuk Özdağ tarafından Büyük Birlik Partisi kurucu başkanı merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun altıncı ölüm yıl dönümü nedeniyle lokma döktürüldü.
Bu sözün çok doğru. Bunu söyle, bunu söyle.
Manolya Meydanı'nda gerçekleştirilen lokma hayrına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Manisa Milletvekilimiz Doçent Doktor Selçuk Özdağ, e, Muhsin Yazıcıoğlu vefatının altıncı yıl dönümü münasebetiyle lokma hayrı yapmaktadır. Muhsin Başkanımıza Allah'tan rahmet dileriz. Hayrı inşallah Allah'ımız kabul eder.
yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde e, üzücü bir kaza sonucu hayatını kaybeden Muhsin Yazıcıoğlu e, abimizin bugün e, ölüm yıl dönümü. Bu yüzden dolayı da Manisa Milletvekilimiz Selçuk Özdağ e, merhum e, Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayrına burada e, Manolya Meydanı'nda lokma hayrı yapmaktadır. Ruhu şad olsun diyoruz.
Vallahi onlar iyi insanlardı. Allah mekanı cennet etsin. Bu memlekette hizmet etmiş insanlar. Güzel insanlar. Söyleyecek daha bir şey, fazla bir şey de yok yani. Allah kabul etsin yapanlardan.
Mecliste sanırım. Selçuk Özdağ, Doçent Doktor Manisa Milletvekili.